İki çift ikiz İstanbul Havalimanı'nda görev yapan ikiz güvenlik görevlileri yolcuların ilgisini çekiyor. Birbirlerine son derece benzeyen kardeşleri arka arkaya gören yolcular şaşırıp kalıyor.
Ekrem'le Enver, Tahsin'le Yasin. Onlar İstanbul Havalimanı'nın ikiz güvenlik görevlileri. Yolcular ve havalimanı çalışanları için bu benzerlik hem şaşırtıcı hem de eğlenceli.
on altı senedir havalimanlarındayız. Bu işi yapıyoruz. Bizi gören şaşırıyor. Aa, bundan iki tane varmış.
İkiz güvenlik görevlilerine rastlayan kimi yolcular o anı ölümsüzleştirmek istiyor.
Çok şaşıran oluyor. Resim çektirmek, çektirmek isteyenler oluyor.
And uh, as a professor of medicine, I can recognize easily as compared to normal person.
Bu zamana kadar elli iki havalimanından yolculuk yaptım. İlk defa ikiz kardeşlerin aynı yerde görev yaptığına burada şahit oldum.
But it's a really surprise.
Tahsin ve Yasin Ertuğrul aynı yerde görev yapıyor.
Biraderle beraber cihazlarda durduğumuz zaman genellikle bizim personellerden çok daha iyi ilgi oluyor. Gelen personellerimiz şaşkın bir şekilde bizi gördükleri zaman şaşkın bir şekilde devam ediyorlar. İkiz misiniz diye soruyorlar.
Ekrem ve Enver Eser ise farklı noktalarda çalışıyor. İkiz güvenlik görevlilerini farklı noktalarda gören yolcuların bazen kafası karışıyor.
Ben daha önce iç hatlarda G altı bölgesi diye bir noktamız var. Oradayken Ekrem yolculara işte yardımcı olmuştu. Yön G altı kapısını tarif etmişti.
G altı kapısını falan göstermeye çalıştım, söyledim.
Aradan işte bir beş dakika sonra benim oraya geldiklerinde şaşırmışlardı. Ya benden önce, bizden önce nasıl geldiniz buraya? İşte nasıl olur dedi falan. Ben dedim ki o benim ikiz kardeşim, inanmamışlardı. Hatta bir daha gelip sorduğumda şey yapmıştım. Telefonumu çıkarıp resimleri göstermiştim.
Enver ve Ekrem arasındaki benzerlik bölüm şeflerini bile zorluyor.
Müdürüm beni çağıracak, Ekrem'i çağırın diyeceğine Enver'i çağırıyorlar. Enver'i çağırın deyince Ekrem geliyor. Bu sefer mesela bir yere gittiğimiz zaman bir imzamız falan olduğu zaman diyorlar ki bak karışıklık olmasın, onun yerine rahat mı yesin sakın diyorlar.
Hatta bazen aileleri bile ikizleri ayırt etmekte güçlük yaşıyor.
Mesela benim büyük kız üç yaşında. Ekrem'i görünce hani baba diye bir koşuyor. Önce bir gidiyor kucağına falan. Sonra şöyle bir hissediyor hani babası olmasa.
Hissediyor, anlıyor galiba. Yani bunda bir değişiklik olduğunu.
Sonra ben geldiğimde anlıyor yani.